Arkadaşlar merhaba.
Herkese merhaba.
Bizimle birlikte bot lanedeyiz. Ama bu farklı bir serimiz. Bu seri öğretici bir serimiz. Çok fazla freak olmadığımız, arada sırada olduğumuz sıfırdan Master'a serisi. <laughs> Unranked bir hesabı, yani ortalama Elomus plat mıydı? Aynen, unranked bir hesabı ortalama biliyorsunuz ki gold plat başlatıyor zaten. Bizim hesabımızda gold bir otuz L P şu anda. Gold bir otuz L P'den başladık. Bakalım Master serisi kaç günde sonlanacak, kaç günde sonlanacak bilmem ne cart curt kart kurt. Neyse. Bu adamlar bakalım şurada bir, bir level cheese deneyeceğiz. Peynir. E. E. W açsam mı Q mu açsam? W açsam mı Q mu açsam?
A mı diyeyim, B mi diyeyim?
W ile mi başlayayım peki yoksa patlatayım mı?
W W W W W.
W W W nokta bomba hop. Bop.
Tamam, no, N P N P.
A öldü ki.
Devam et. At flash at, at flash at.
Sakin ol. Bum. Tamam. Onu da aldık. Minyonların içinde yürüyor.
Abi bu adamlar
Minyonların içinde yürüyor. Minyonların içinde yürüyor. Minyonların içinde yürüyor. Ne yapıyor? Bum. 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 Oğlum kim demiş lan Kaysa güçsüz diye?
Kim o? Nerede o?
Aldım da. Arkadaşlar Kaysa bu arada güçsüz değil. Ha, metada daha iyi şampiyonlar var mı? Var. Ama oynamasını bilene de Kaysa şu anda gayet iyi.
ya.
Ney?
Meta'da daha iyi şampiyonlar var işte. Bu onu güçsüz yapıyor.
Hayır. Yapmıyor. Sus. Tek bir kelime daha etme.
Çünkü inanırım.
Bence base. Almadılar.
Mendili eline
Mendili eline, mendili verdim geline.
kullanmış yar beline beline. Kaç? otuz beş A D mi aldık buradan? Aynen. Güzel. Mendili eline. A P build'i yapacağız arkadaşlar bu arada. Şu statik başlıyoruz. Arkasına Guinsoo'yu çekiyoruz. Arkasına Nashor derken pat! Build'in özeti bu. Ondan sonra duruma göre karşıda işte çok fed adam falan varsa Zhonya yaparız. Baktık biz çok fediz. Kimse fed değil. İşte neydi o item cart curt onları yaparız. Bakarız yani dalgamıza, sıkıntı yok.
Şöyle bir menzil verdi ama.
Fatih Gökten verdi verdi verdi.
Hmm, çok minyon var buradan. Büyücü minyonlardan bayağı tokat yeriz diye bakmadım. Hoppa. Bu ne yapıyor oğlum?
Can Durmaz ne yapıyor ya?
Oynayabiliriz. Q'su yok Anivia'nın.
Flash'ı var mı ya? Varmış.
Flash'ı varmış da. Okey. Karan yol. Allah! Aa, kaçırmadım. Güzel. Minyon kaçıracağım zannettim yani arkadaşlar. Çok korktum.
Çok korktum bir anda.
Aa! Benim enayilik hangi seviyede? Hop. Yedik onu. Malız. Efe bir E Q atsana Anivia'ya. Minyondan.
Ya.
Minyondan E Q atsana adama.
Abi gerek yok. Kestim galiba. Daha iyi.
Ben W ile kesecektim. Şöyle çıkarken alayım da kanka. Aa, nice. Sejuani. <laughs> Aa, ana, ana, ana. Öyle bir tane video vardı, biliyor musun onu?
Evet.
Şimdi Efe benim bir tane farm kaçırmama sebep oldu az önce. O yüzden Efe'yi Şeyh Said gibi asıyoruz. Kardan kuzu yollamış yar beline benin. Bot almayacağım arkadaşlar şu an. Bayağı hızlı tamamlıyoruz çünkü itemleri. <laughs> Aradaki farka bak. İki tane uzun kılıç versus cart curt curt. Sejuani'nin o item ne Alaz Cevher?
Kanka şey çıkacak. Ee, şunu çıkacak ya da şunu çıkacak galiba.
Ne oğlum onlar Korece bende amına koyayım.
Demir Soleri ya da Zeke işte.
Hmm, mantıklı. Neyse büyük farmı aldık da. Baya boş gibi o ha. Ne dedin? <laughs> Baya boş yapıyor yani. Hop hop bum bum. Şu Drake'i de alalım. Yasuo peki ölmemiş şu zamana kadar. Ne düşünüyorsun?
Helal olsun.
Yani Platelo'dayız arkadaşlar. Ama Yasuo ölmemiş. Çok ilgimi çekti şu anda bu konu. Gazetelere haber sayfası olacak konu yani bu.
Ne?
Wow.
Bım, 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 bım.
Oh, oh shit.
Oh.
Abi kanka çık istersen.
Oh. O da bariyer bastı. Hoppa. Güzel. Şuradan aşağıdan W atar. Aa! Çarptı ona.
Geldi. Koş koş koş.
Alsana artık agroyu. Abi bu çocuk mal mı? Bu çocuk.
Ha.
Ne?
Çok kötü oynadı adam.
Evet. Bu farm ne?
O ne lan harbiden?
Adalar sahilinde bekliyorum. Güzel oldu. Enivi'ye verdik shutdown'ı. Benim Enivi'nin W'su hiç aklına koyayım ya.
Abo.
Aa, gerçekten deliler. Dur lan yetişemiyorum. E-stack almaya çalışıyorum şuradan da. Ananın bende yetişiyor mu lan bana Efe, ne yapıyorsun?
Sen de mi? Elim
Oh. At Q'larını öldü. Ah lan. Niyeyse Q'ları ölür demiştim ama. Hoppa.
ya.
Yahu. Tower peki bana nasıl agro aldı? Bak şimdi beş, dört, üç, iki, bir. Bay. <laughs> N T diyebilir miyiz? Diyebilir. Aa mala bak.
Buna da buna da buna da buna da.
E buna da şöyle E'sini dodge'layacağım. Sen yedin.
Ananı sikeyim.
Aa ben de öleceğim lan.
Oynadık lan. <laughs> Aa.
Bir tane daha çıkmadı Johnny ona. <clears throat> Yalandan bir tane daha çıkartsaydık güzel olacaktı. Bariyerim şimdi geldi.
Vallahi bok gibi oynadık. Buraya kat.
Hayır kanka. <laughs> Senin o ölüşünü özellikle videonun başına koyacağım. <laughs> Video girişine koyacağım.
Fizz Zhonya almış. Yani maceracının pazu bende almış ilk item. İntikam alındı ha. Ramiz Karaeski. Lulu Karaeski.
Enimia midde.
Drake geliyor. O hiç hiç Grapes almamışız. Şuna çıkması lazım. Sıfır Grapes'le yolumuza devam ediyoruz. Ne haber? Gelmedi senden bir haber. Ya bu duvar ne kanka böyle? Bu ne yapıyor bir de? Ne oluyor lan? Şöyle bir plate'i alalım, hadi gidiyoruz biz.
Galiba alamadık.
Evet, plate'in plate'in kaldığı yere bak derken bunu dojladık, onu dojladık falan der.
Oğlum ulti yokmuş ultisi. Hop şöyle bir şey yaptım.
Hop elektrik vere. Aa, elektrik ver diyorum ya. Statiye nasıl ölmedi? Hmm.
<coughs> Ananı sikeyim. Ben oradan
Oğlum önüme geçti sandım. Basmadım bariyeri ya.
Amele balgam şalgam spor.
Gerçekten. Oğlum önüme geçebildi sandım, basmadım bariyeri. Yemin ederim ay yiyeceğim ya. Ay yiyeceğim. Tamam, oradaki tavrı aldıysak siktir olup gidelim biz bot lane'den artık. Hem bota geç.
Ver, domal de.
O tavrı da dakika bir buçuk dakikada emer miyiz onu? Yapar mıyız?
Ememeyiz ya.
Emeriz bu arada ya. Çok rahat. Ya gerçi ememeyiz. Grapes'imiz yok.
Adamlar altı mı peki?
Ney?
altı Grapes mi? Ben bir deep ward atmaya gidiyorum.
Adamlar adamlar da sıfır grapes.
üç tane aldım minimum.
Üstünde yazmıyor.
Üstünde yazmıyor zaten.
Aa, öyle bir muhabbet mi varmış? <clears throat> Jace hiçbir şey yapamazsın, deneme. Aha, hiçbir şey yapamazsın, deneme dedik.
Nice. What?
What the fuck? Ne? Ne?
Ne? Ne?
Ne? Ne? Harbiden nasıl sana kaldı peki? Bu arada on dörde kadar emdik kuleyi.
Emdik valla.
Bize mi geliyor? Ne yapıyor? Aha Fizz burada, öldün mü? Ölmedim. Çıktım ultiyle direkt. Kanka Guinsakso bitti. Çık istiyorsan oradan. Sami.
Quem é essa menina?
Aa.
Ya bunlar ne kanka böyle? Dingil dingil. Yani niye böyle dingil dingil oynuyorlar? Hop flash'ına flash geri zekalı seni.
Nice. Devam.
Ya oğlum Redim onu slowluyor. Flash mı attı o geri zekalı? Hop. Hop flash'ına flash geri zekalı. Sami. <clears throat> Oğlum Yasuo'ya nazar değdirdik lan kendi kendimize.
<laughs> Beş kere öldüm.
<laughs> Olsun. Happens. Olur öyle şeyler. Hayatta ölmek de var, öldürmek de var. Boş ver Yasuo'm. Kanka bunu tekleyelim mi? Gel hadi tekleyelim.
Gel.
Ya ne yapıyorsun amına?
Ne yapıyor amına koyayım?
Sami. Hop. Arkadaşlar script olmadı, script olmadığımızı da bu video ile kanıtlıyoruz. Hop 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 flash'ına flash geri zekalı seni. E hop. Script dedim yalnız. Script demedim. Script.
Taver. Aa, görmedim. Victor. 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 Bilmiyor musun lan onu? Şaka yapıyorsun. Video koydum buraya, izlersin kardeşim.
Tamam.
Her şeyi geliştirdik. on yük kara mühür var. Bayağı iyi. O. O. Lan geçemiyorum ben de diyorum niye Nvidia duvarı var.
Anam amına. Kanka Sejuani'nin içine girdin, yanlışlıkla ona gitti ulti.
Görüyorsunuz Efe mal olduğu için ölmüşüz. <laughs> Mını siktimin boosterları. Ne alaka mını? Ey ey Sami replay'in de ban yesin amına kodumunu. <laughs> Şöyle bir agresiflik deneyelim mi? Denemeyelim. Ey ey Sami niye geçiyor kama kama baka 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 hey.
Ela!
Nok engelli zannedersem ya rapor eder misiniz? Hemen ölüm raporunu paylaşıyorum. <laughs> Ben de gassalım ya amına koyayım. Rapor sebe ibine söyle. Oğlum küfür etmeyin. <laughs>
<laughs>
Sebe ibine. Boz. Atmayacağım W amına. O. Ey ey Sami. Hadi hadi. Neler oluyor hayatta? Oğlum çok slow atıyor lan. Yavaş lan. Yavaş lan. Hoppa. Oğlum sakin lan. E, lan neye ölüyorum?
Bizim W'sunu öldün işte.
Ha, ha. O zaman ben bir Mejai'yi alayım mı ya? bin yüz elli gold varken arkadaşlar. Mejai'yi bence stackleriz biz, alayım. Böyle trollemeyiz, biraz stackleriz, onu alayım ben.
İyi. Oğlum nereye doğru yürüdün lan öyle? Argalarında... Oo, o bariyer neydi? Çaresizlik bariyeri.
Bir umut. Bir umuttur yaşamak Sedat Peker.
Sedat Peker. <laughs> Onlar... Oğlum bak bunlar sövüyor ha. Ey ey samini ya get you come on come on. Ki.
Ya sen iki
<laughs> Bu videodan telif yersem kesin ondan yiyeceğim. Her yere koyacağım amına.
Ne yapıyor bu?
Al sana da getireyim. <laughs> Behzat Amir'in arkadaşları var. Cinayet ben oldum cinayet. Hop ne oluyor lan? Hop flash'ına flash.
No.
Oğlum yirmi beş stack'mişim. Git git çık. Ölmemem lazım. Rabadon da bitmiş. Neler oluyor hayatta? Güzel. Videonun başlığını ne koysak? Götten siktim Z X'de koysak mı?
Yok.
Olmaz değil mi?
Birilerinde çıkmadı.
Öl bakayım sen Yasuo, nasıl söylüyorsun? Bum. Aa, ne yapıyorsun dostum? Bye. Johnny Jamo, Utankamo. Hmm.
Hoppa.
Oğlum. Oğlum. Hoppa.
Oğlum şuna
Hoppa. Harbi bunu bir alsak güzel olacak. Şöyle bir W atayım bakayım, birine de değmiyor. Allah kahretsin, attığım yere bak. Bum. Hop. Şöyle bir W atayım bakayım. O. Güzel, beş yüz vurdu. Güzel. Güzel.
Oğlum adamlar yalandan amına triple attık bir de orada.
Porna. Yalvarırım report edin.
Bakalım kaç K damage atmışız arkadaşlar. Ona da bir bakalım.
Buraya bakalım bu.
Ne?
Boru boru.
Boruya mı?
Evet.
Petlas.
Aynen.
Bakalım ne kadar damage atmışız. Şöyle Efe kardeşimize bir onurumuzu verelim. Kapanış ekranımıza da yavaştan geçelim. otuz bir L P'mizi de almışız. kırk beş K damage atmışız. Bu video YouTube'a geliyor arkadaşlar. Serinin birinci bölümüydü. Diğer bölümlere de izleyin. Hadi bye.